Kahvemi yaptım. Yemeklerimi de yaptım. Patates yemeği, tarhana çorbası. İşler bitti. Keyif zamanı. Her zamanki gibi her yer pırıl pırıl. Şimdi içelim kahvemizi. Tel kapıyı kapatmasak olmaz. Sineklerimiz bitmiyor. Yaz kış devam sineklere. Şimdi bana nasıl olacak bu? Ters gelecek kahve. Bu tarafa oturacağım. Sağ elle şöyle kahvemi alayım. Dumanı biraz tüttürelim değil bak. <laughs> Bunu seviyorum işte bu soğuk havalarda hele. Dumanı tüte tüte mis gibi kahve keyfi. Yemek derdi de bitti. Bir usa kadınların yemek derdi en büyük stres. Ne yapacağım? Yapması kolay. Adını koyması zor adını yemeği. Patates, fasulye neyse artık. Kararlaştırdık mı sorun değil. Gir mutfağa yap. Ben de bir büyük tencere patates yemeği yaptım. Acı biberlerini de attım son zaman. Tarhana da yaptım. Oh mis. Derdim tasam bitti, yemek derdim yok. Şimdi şu dumanı tüten, kokusu mis gibi gelen kahvemi içeceğim. Ha, işte budur bak. Hemen kalktığım gibi kahve içsem onun da tadı yok. Bugün ilk çayla başladım. Kahvaltıyı hazırladıktan sonra eşime dedim bir çay içelim. Tazeyken çay. Onlar evde oldu mu yani eşim hafta sonu evde oldu mu benim program değişiyor.
Normalde kendim kalkıyorum. İlk ne yapıyorum? Yatakları toplayıp Bismillah deyip temizliğe başlıyorum. Ardından şöyle kahvemi içiyorum, çayımı içiyorum. Sonra yemeğimi yapıyorum ama eşim evdeyken onlara göre hareket ediyoruz. Ya oğlum ya eşim. Yemek oldu mu sorun değil. Geldikleri gibi yiyip gitsinler. Nescafe'ye. Patates yemeğini çok yaptım. Seviyorlar. Yarına da kalsın. Yarına da yansın. Yemekle uğraşmayalım. Kalan yemeklerden ben bir gece sonrası değiştiriyorum da o yemeği. Kuru fasulye kaldığı zaman ya da yeşil mercimekten yaptığımız zaman yemeği, ertesi gecesi çorbasını yapıyorum onu. O da bizim köyde başka yerlerde var mıdır tarifleri bilmem, sarımsaklı mis gibi. Bu patates yemeğinden de kaldığı zaman su kaynatıyorum biraz, içine koyuyorum ve bir avuç pirinç atıyorum. Kumpir diyoruz ona da. O da nenelerden kalma. O da güzel oluyor. Hani bu gece ben patates yemeği yedim, yarın akşam yemeyeceğim diyenlere ben değiştiriyorum hemen. Pirinci katıp içine mis gibi kumpir oluyor. Yani ismi kumpir. Bir günde lahana aşı yapalım. Turşumuz oldu. Lahana turşumuz mis gibi. Günler bir değil. İnsan şaşırıyor ne yapacağını. Balık yapacaktım. Oğlum sevmiyor. İkisine göre hareket ediyorum. Hem balık hem yemek de ziyan olur. Onun için balığı iptal ettim. Hani kadınları çökerten bu yemek derdi diyorlar. Gerçekten doğru. Ne yapacağım? Nasıl yapsam diye değil yani. Yapmaktan kimse korkmuyor. Ne yapsam derdi var.
Onu yerler mi, bunu yemezler mi? Bereket benimkiler fazla yemek ayırmıyor yani. Eşim de oğlum da öyle. Oğlum işte balığı sevmiyor. Seviyor hamsiyi, içindeki kılçığını ayıklayıp köfte gibi. Palamut sevmiyor, istavrit. Ben gene tam tersine istavrit çok severim. Kahve bir güzel geldik. Hiç sormayın. Kendime getirdi beni. Bayağı yoğun caddemiz. Hafta sonu ya. Millet çıkıyor gene. Kahvenin birazını sizinle içiyorum. Birazını da Neşkom'la içiyorum. Neşkom da yapıyor kahvesini. Karşılıklı içiyoruz onunla anne kız kahvesi. Burada kapatıyorum. Geri kalan kahvemi de Neşko'yla görüntülü arayarak içiyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.